Evet sevgili izleyiciler, şu anda Milas'ın Güneş Mahallesi'ndeyiz. Burada yıllardır devam eden yol sorunlarının aslında tam da ortasındayız. Vatandaşlar uzun süredir yolların bozuk olduğunu ve bu bozuk yollarla mücadele ettiklerini belirtiyorlar. Ancak son dönemde başlayan doğalgaz altyapı çalışmaları ile birlikte bu sorun artık neredeyse katlanılamaz bir hal aldı. Burgaz Mahallesi'ndeyiz şimdi de. Sonbaharın gelmesiyle birlikte yağışlar da başlayacak. Yağmurla birlikte bu görmüş olduğunuz kazılan alanlar ve düzensiz zemin adeta çamur deryasına dönüşecek. Ne yaya güvenliği var ne de sürüş konforu. Vatandaşlar yetkililere sesleniyorlar. Altyapı önemli ama üst yapıyı da artık görün diyorlar. Şimdiki durağımız da Aydınlıkevler Mahallesi. Burada da manzara değişmiyor. Özellikle sabah ve akşam saatlerinde servis araçları, okul servisleri için bu yollar ciddi risk oluşturuyor. Motorlu taşıt sürücüleri her gün hasar riskiyle ve kazalarla karşı karşıya. Sadece araç sahipleri değil, engelli bireyler, bebek arabası kullanan anneler ve yaşlı vatandaşlarımız için de bu yollar günlük hayatı zorlaştırıyor. Şu anda da Hacı İlyas Mahallesi'ndeyiz. Aslında Milas'ın birçok farklı noktasında yol sorunu olmasına rağmen biz maalesef hepsini tek tek ekranlarınıza getiremiyoruz. Başlıcalarını sizlere aktarabiliyoruz. Maalesef burada da görüntü aynı. Hatta şu anda yol da kapalı. Görüyorsunuz çalışmaları. Bu yol açıldığında da aslında burada manzara farksız olacak yine. Biz de TV48 olarak bu sorunun takipçisi olacağız. Milas halkının sesi olmaya, bu yollarla ilgili gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğiz.